Abi AK Parti Sakarya Milletvekili dedi ki eğer AK Parti olmasaydı millet ekmek bulamazdı, vatan olmazdı dedi. Ne diyor?
E doğru. Doğru söylüyor. AK Parti olmasın vatan da olmaz, millet de olmaz. Yok, ekmek de olmaz.
Ekmek de olmaz.
Dalga geçiyorlar ya.
Ya olmaz baba. Olmaz baba daha. Olur mu? Sana soruyorum, olur mu?
Olmaz mı?
Konuştuğunda kendi inanıyor vallahi aşkına bakın suratına.
Ee, olmaz. Niye dedi ya röportaj yapıyorsun ya? Ya ne güzel ya memleket. Şuna bak, herkes bak. Koyun gibi bakıyor. <laughs> Ne güzel. Ya kardeşim herkes bakıyor diyorum la, koyun gibi bakıyor işte. Niye?
Amca sen konuşuyorsun, biz seni dinliyoruz.
Ha, biz de bir şey, ya biz de bir şey demedik, ne güzel yani.
Yani biz dinliyoruz seni.
Ya fazla soru sorma.
Yok oğlum sen başıma iş açarsın.
AK Parti iyi. AK Parti iyi abi.
İyi mi?
İyi.
Sen memnun.
Ha, ben memnunum.
Eyvallah.
Bak kesin çözümü söyleyeyim mi?
Ha.
Bunun gibilerini, bunun gibilerini oy kullandırmayacaksın Türkiye'de.
Ya bu AK Partili falan değil ya.
Heh.
Bu, bu, bu öyle bir şey değil.
Kullandırmayacaksın. Böyle konuşuyor ki.
Abi ne diyor? AK Parti olmasaydı millet ekmek bulamazdı dedi. Ee, Lütfü Bayraktar.
Vallahi ben, ben size bir şey söyleyeyim. Ben bin dokuz yüz altmış sekiz yılında vekil öğretmenlik yaparken üç yüz yirmi lira, pardon, üç yüz yirmi lira maaşım vardı.
Kılımı vermem. Kim?
Bugün devletten emekli memurum.
Evet.
yirmi küsür bin lira alıyorum. O üç yüz yirmi lira bugünkü aldığım maaştan çok daha iyiydi.
Evet. Şöyle bir sessiz evet. Olursa.
Heh.
Evet.
Şimdi Cumhurbaşkanı bazen diyor ki işte arkadaşlar
Evet. Gençler bir saniye.
asgari ücret seksen altı liraydı. Nereden nereye geldik diyor. Tamam. Nereden nereye geldik? Fiyatlar nereden nereye geldi acaba? Onu hiç söylemiyor.
Şundan dört yıl önce etin kilosu altmış lira falan.
Evet. Şimdi altı yüz elli lira. Evet, altı yüz elli lira yani.
Yani yüzde bin.
Evet.
Yüzde bin arttı.
Ya maaşlar öyle artmadı. Veya çalışan kişilerin maaşları öyle artmadı. Asgari öyle, ücret öyle artmadı. Yani bu cinayetlerle falan ilgili konuşuyordun.
Evet.
Bu kanunlarla cinayetler işlenmeye devam eder. Polisin vatandaşı arama yetkisinin verilmesi lazım. Çünkü herkes üzerinde silah taşıyor. Polis arayamıyor. Arayacağım dediği zaman arama karam.
Savcılık kağıdı istiyorlar.
Evet, yani istiyorlar. Bu yanlış bir şey.
Evet.
Tamamen yüzde yüz yanlış. Kesinlikle polisin arama yetkisi verilmesi lazım ki vatandaş en azından sokağa çıktığım zaman üzerinde silah olursa polis yakalar.
Abi toplumumuz neden böyle oldu? Daha bugün sabah, şöyle söyleyeyim, sabah polisler nöbet devir teslim sırasında birisi on dakika yarım saat geç gelmiş.
Ekonomi.
Ya polis polisi vurdu ayağından. Düşünün yani, bu polis. Bunlar bir de polis. Vatandaşlar birbirleriyle trafikte, komşularıyla, eşleriyle, çocuklarıyla sürekli kavga içindeyiz. Sürekli bir hargür içindeyiz. Sürekli bir kaos ülkede.
Ekonomi.
Yani dün ismini vermek istemiyorum. Bir polis arkadaşım Konyaaltı'nda karşılaştı. Abi dedi doksan üç tane polis memuru sadece bu yıl dedi intihar etti.
Ekonomi. Ekonomi.
Sadece ekonomi mi bu?
Ekonomiyle alakası.
Yoksa adalet, eğitim böyle çürüdük mü yani?
Tamam. Bunların içinde adalet, eğitim mutlaka var.
Bunlara yapılan
Yayını bitirelim.
Kesinlikle söyledikleriniz kesinlikle doğru.
Yapalım abi.
Yani evet.
Şöyle gel. Gel. Gel gözükeceksen şöyle dur. Heh.
E, ekonomi, ekonomi var.
konuşmayacaksan kaybol.
Evet.
Eğitim yüzde yüz var. Yani bunlar olmayınca işte herkes birbirini yemeye çalışıyor yani.
Hadi ünlü oldun lan hadi.
Yani şimdi cebimde beş milyon lira var, buna yatırım yapacağım da iki kişiye. O iki kişiden birisi sana gelir, bin bir türlü alternatif sunar. Paranın bir kısmını cebine akıtmak için. Yani maalesef, maalesef
Eskiden de bunun tersi vardı ya. Polislerin sivile davranışları çok değişikti. Eskiden. Polisin, doktorun hast ne caydırıcı.
Caydırıcılığı vardı ama.
Doktorun hastaya tavrı değişikti. Muayenehanesine gidip rüşvet vermesen efendim seni ameliyat etmiyordu. Bıçak parası almadan ameliyat yapmıyor.
Şimdi de şimdi de çocukları öldürüyorlar para için ama.
Evet, evet, evet.
Hastanelerde şimdi de savcıları tehdit ediyorlar.
Şimdi polisler yani kaza yapan, hata yapan şoföre dahi gayet insancıl davranıyorlar. Çok fark var arada.
Doğru diyorsun da şimdi de şimdi de mesela şimdi tabii
Eğitimden bahsediyorsunuz da az evvel intihar ettiğinden bahsediyorsunuz. O zaman bir şey çıkarmak lazım.
doksan üç tane
Eskiden kaç tane etmiş, şimdi kaç tane etmiş?
eskiden, şimdi çok çok fazla. Şimdi inanılmaz.
Es, öyle mi?
Şimdi çok çok fazla.
Ne, neyle kıyasladın?
Zaten neyle kıyasladın? İstatistik var ortada.
Es, eski eskiden es, es, nerede istatistik?
İstatistik var. Abi bu yıl sadece doksan üç polis intihar etmiş diyoruz. Bakın bu yıl sadece iki bin dört yirmi dörtte bak bu yıl doksan üç polis, bak bir günde iki tane polisimiz intihar etti.
Sen doksan üç diyorsun, ben beş yüz diyorum.
Hayır abicim, resmi rakam bu.
Doğru mu? Ama resmi, ben de resmi rakam diyorum. Doğru mu?
İçişleri Bakanlığı'na inanmıyor mu yani?
Abi ben duymadım.
E izlemiyorsun ki, nasıl duyacaksın?
Yani
Çare mi arıyorsunuz?
İzlesen duyardın.
ha? Ha?
Bir çare mi arıyorsunuz? Bunlar niye böyle diye.
Gel.
Yok yok, çare aramıyor ha.
Çare aramıyoruz.
Yani
Sorumuz şuydu aslında. Sakarya AK Parti milletvekili dedi ki eğer dedi AK Parti olmasaydı vatandaş ekmek bulamazdı, vatan olmazdı dedi.
evet.
Daha önce de demişti ki milletvekili maaşları yetmiyor demişti. Aynı vekil bu. Ne diyorsun?
Abi ben milletvekillerinin ne dediğini bilmiyorum. Bizim bu memleketteki en büyük sıkıntımızın ne olduğunu halk olarak herkes biliyor değil mi? En büyük sıkıntımız bak, her şey sıkıntımız var.
Ne abi?
Çocuk öldürülüyor, para karşılığı, bilmem cinayetler şu. Bir, kısasta hayat vardır. Uygulanıyor mu, uygulanmıyor. Bizim aslında Türk'üz değil mi hepimiz? Türk'ün bir töresi vardı. Türk'ün bir örfü adeti vardı. Yapıyor muyuz, uygulanıyor mu? Yok. E biz ne zaman ki kendimize gelmeye başladık? Sen dediğin o intiharlar var ya hani.
Evet.
Onların hepsi kibrit gibi kesecektir. Mesela kısasta hayat var değil mi? Uygulandığı zaman ceza olabilir mi mesela? Hayır. Mesela kişi suç işleyebilir mi zalim? E sen zalimi cezalandırmazsan, mazlumun hakkını savunmazsan ne olacak? E devamlı zulümle devam edecek. E birbirini öldürecek.
Çare?
Trafikte. E çare diyoruz ya, kısasta hayat vardır.
Evet.
E sen mesela mazlumu korumak istiyorsan zalimi cezalandıracaksın. Ama zalimi gidip hapishanede beslemeyeceksin.
E beslemeyeceksin. O bir caydırıcılık değil ki.
Adam üç ay sonra çıkıyor.
E yani o caydırıcılık değil kardeşlerim. Diyorum ya ben, sen Türksen, Türk nasıl doğmuş, nasıl yaşamış, örfü neymiş, nasıl bir şeyin ona bakacaksın. Yoksa biz çare arayıp duruyoruz aramızda. Aslında her şey çok basit.
Tamam hadi suçluları böyle caydırdık. Şöyle yaklaş gel gel.
Yok ya, tamam ben...
Suçluları caydırdık. Hadi adalet sistemimizi kısasa kısas yaptık. Eğitimimiz kötü.
O da kolay, o da kolay, her şey kolay.
Tarımımız kötü. Turizm kötü.
Her şey kolay. Her şey, her şey kolay. Diyorum ya, her şey.
Kültürel yozlaşma aldı başını gidiyor.
Bak kardeşim, senin bir tarihin var. Senin bir geçmişin var değil mi? E sen dünyaya hükmeden bir milletken bu duruma düştüysen o zaman sen tarihinle alakalı bir bağını bu koparmışsın. E sen sendikten çıkmışsın. Hani sen, hayır sen kendi benliğini yitirmişsin.
Eskiden dünya dinliyordu.
Önce kendi benliğine döndüğün zaman ortamı her şey zaten çözülecek. Her şey basit. Hani eğitimde şu çare bu çare. Hepsi basit. Tek tek açıklamanın bir anlamı yok ki. Her şey aslında bak her şey bizim.
Şimdi abi altı, şimdi çok değişti ama alt, sen altı yüz yıl önceyle şimdi kıyaslayamıyorsun.
Her şey abim her şey. Her şey usta yani hiç, hiç fark etmez abi.
Şimdi teknoloji var, bilim var, sanat var.
Şey değiş, de, tamam değil. Senin bu bilimini zaten kullanacaksın. Bilimine geri kalmaz zaten aptallıktır öyle değil mi?
Tabii ki de.
Ne demek yani? Sen uzaya gidiyorsan gideceksin. E sistemini yapıyorsan o silah sistemine, uzay şey sistemine, lazer sistemi neyse artık. Hepsini zaten yapacaksın. Geri kalmayı mı emrediyor yani şey Osmanlı?
Evet tabii ki de ileriye gitmeyi diyor.
Yani. Yani çare belli kardeşim. Ne zaman gözümüze döndük, ne zaman ki kendimize geldik.
Kıbrıs Harekatı yapıldığında özür dilerim.
Bak o zaman her şey otomatikman nasıl çözülüyor gör.
Kıbrıs Harekatı yapıldığında havan topumuz dahi yokmuş. Tankların namlularını yarıdan kesmişler. Kesilen yarısını havan topu yapmış kullanmışlar. Nereden nereye geldik beyim?
Şu adam bir konuşsun. Bir iki dakika.
Gençler Nereden nereye geldik?
Yurt dışından konuşmak istiyor. Mümkün mü?
Abi böyle zor olur yalnız. Onun sesi bizi almaz, bizim sesimiz onu almaz. Evet abi merhaba, hoş geldin. Nereden katılıyorsunuz?
Melbourne, Avustralya.
Avustralya'dan. Avustralya'nın daha geçen sene yarısından fazlası yandı. Doğru mu?
Doğrudur. Bir bu tarafa gel.
Evet şöyle gösterelim abiyi de. Şöyle ilk defa böyle bir yayın yapıyoruz bu arada. Abi.
otuz sekiz, otuz sekiz senedir buradayım ben Avustralya'da.
Sa
Ali Erpolat, Kürt Ali derler.
evet. Evet abi.
Ben size bir öneri vereyim.
Buyur abi.
Kürtler, Türkler beraber yaşamazsa beş sene sonra hepiniz yabancısınız o ülkede.
Doğru.
Bak kahvede oturuyorum.
Beraber yaşamazsak beş sene sonra hepimiz yabancıyız.
Bak bu adam Trabzonlu Laz. Bu aşırı AK Partili. Bunlar M H P'li. Hep beraber yaşıyoruz.
Tabii ki de.
Size bir örnek olur mu acaba? Bir örnek olur mu?
Olur abi, neden?
Bir model olur mu?
Biz de burada yaşıyoruz. AK Partili, M H P'li, H D P'li, Saadetli hepimiz bir, biriz burada.
Bu AK Parti hastası. He, Ak, Hacı AK Parti hastası. Öbürü M H P'li. Ben bunlarla beraber Kürt Ali olarak yaşıyorum. Neden ülkemizde yaşamıyoruz aynı şeyi?
Doğru. Burada ayrıştırılıyor, kutuplaştırılıyor.
Ve o ülkeye ben gel, gelmiyorum şimdi, biliyor musun? Tayyip'i sevmediğim için gelmiyorum.
Sevmediğin için mi gelmiyor?
Tayyip'i sevmediğim için de gelmiyorum.
Beni seviyor mu abi?
Gelmeyeceğim de.
Beni seviyor mu?
Yok, severim tabii, ben insanları severim tabii. Niye sevmiyorum?
Eyvallah. O zaman bizim için gel abi.
Ülkemi de seviyorum. Ülkemi de seviyorum.
Var olun.
Ülkemi de seviyorum yani. otuz sekiz senedir buradayım ama yüreğimiz o ülkemizde.
Allah razı olsun.
Biz orada doğduk, büyüdük.
İnşallah, inşallah biz de Avustralya gibi böyle e, doğal afetlerden çok çabuk kurtulan bir ülke oluruz.
Birleşin ya, birleşin, birleşin. Hiç bak ne Türk Kürt'ü öldürmekle biter, ne Kürt Türk'ü öldürmekle biter. Bunu bir kere aklınızda çıkarın.
Gençler bir saniye.
Arkadaşça, kardeşçe, dostça yaşamak varken neden bu ölümler?
Doğru.
Neden barış olmasın? Neden çözüm olmasın? Neden arkadaşça, kardeşçe yaşamasın insanlar?
İnşallah abi. Bizlerden var mı bir isteğin?
Çok teşekkürler. Çok güzel röportaj. Sizi yıllarca, yıllardır izliyorum. Hiç kaçırmıyorum.
Teşekkür ederim. Biz de buradan Avustralya'ya sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz.
Tüm, tüm halklar kardeştir.
Eyvallah.
Yaşasın Türkiye'deki tüm halklar.
Eyvallah abi. Çok sağ olasın. Hayırlı günler diliyorum.
Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.
AK Parti Sakarya Milletvekili.
Evet.
AK Parti olmasa millet ekmek bulamazdı. Vatan olmazdı dedi. Daha önce de geçen sene de demişti ki milletvekili maaşları bize yetmiyor demişti. Ne diyor?
Abi bunları hep evet.
Lütfi Bayraktar o da. Adını da söyleyeyim de ifşa edeyim.
Bunları hep söyleyecekler. Çünkü şimdi gözü doymayan adamın birincisi karnı doymaz. İkincisi e, şimdi sizin gibi gezmiyorlar sokakta. En basit örneği.
Evet.
Gezip halkın nabzını tutmuyorlar. Eskiden yapıyorlar mıydı? Yapıyorlardı. Ne kadar gene halkı dinlemiyorlardı. Bildiklerini okudular. Zaten ondan dolayı bu raddeye geldik biz.
Koptular mı halktan?
Ben koptuklarını katı surette düşünüyorum. Yani ben geçmişten bugüne baktığım zaman ki yaşım çok değil ama araştıran bir insanımdır. Ee, sizi takip ediyorum, birçok yayıncıyı takip ediyorum. Sabahtan akşama kadar YouTube geçmişim de buna dahil. Hep böyle siyaset videoları, e, ünlü gazeteciler, e, ünlü şeyler hep takip ederim.
Önceden Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, başbakanken kahveye giderdi. Cami kenarında sohbet ederdi, muhtarlıkta halkın arasına inerdi. Cumhurbaşkanı olduktan sonra halktan neden kopardılar?
Şirket.
Çevresi, yanındakiler.
Ya ben şirketler olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Türk halkı az maaşla çok iş yaptı bu zamana kadar. Geçmişten bugüne. Yani bunu Cumhuriyet'in kuruluşu diyemem ama hani darbe dönemlerinden sonra, ilk darbe dönemlerinden sonra hep bu böyle oldu. Bizim halkımız hep sebat etti, hep sabretti. Az maaşa çok işler yaptı, hamdolsun dedi.
Hamdolsun dedi.
Hiçbir zaman kendini geliştirmedi. Hiçbir zaman açıp bir kitap okumadılar. Birçoğu.
Evet.
Okuyanları ya biz okuduk, öğrendik, halktan nasıl yolarız dediler.
E, hiçbir zaman felsefi sorgulama yapmadılar. Hiçbir zaman bizim geçmişteki örf, adet, anelerimiz nedir diye bakmadı. Hiçbirimiz gerçek e, Müslümanlığı aramaya çalışmadık. Hep böyle onun dediği, şeyhin dediği, şeyhin dediğine koştuk. E, gene koşulabilir. Yani bir insan kendini din felsefesine verebilir. Bununla ilgili ruhban bir şekilde ibadet edebilir. Ama din ticarete dökülmedi. Dökülmemeli. Bu zamana kadar hep bunu yaptılar. Hep e, işte biz insanları nasıl ucuz iş gücü, nasıl insanların sosyal olarak kurutup bize bağımlı hale getiririz, nasıl biat ettiririz. Hep bir biat kültürü oldu. Bu Osmanlı'da da böyleydi.
Selçuklu'da da öyleydi. Biz Metehan'a, Metehan'a, Alparslan'a, Timur'a, Fatih'e, Atatürk'e ve şu andaki siyasetçilere.
Selçuklu'da da öyleydi.
Bizim zaten genlerimizde bir biat kültürü var.
Var maalesef.
Ya yani şimdi evet daha önce mesela Erbakan biat edilmedi mi?
Ben bilmem büyüğüm bilir kültürü.
Edildi. Mesut Yılmaz'a, Özal'a, Demirel'e, şimdi Bahçeli'ye. Şimdi mesela bir siyasi parti lideri bugün size terörist deyip yarın sizinle el sıkışabiliyorsa ya da sizi meclise davet edebiliyorsa seçmeni diyor ki ya vardır bir bildiği.
Yanlış bir düşünce.
Sorgulamıyor.
Evet. Ya biz Türk halkı olarak hep bir şeyin altında bit yeniği aramaktan artık normal düşünmeyi unuttuk. Hayata düz bakmayı unuttuk. Bizim yapmamız gereken, ya bunlar yıllar öncesinde ip attı. Şimdi neden böyle yapıyorlar? Acaba bunda bir bit yeniğim var. Gerçekten iyi bu sefer diplomasi. Ya diplomasiyle bitirilmeye çalıştı, bitmiyor. Avrupa Birliği bu, bize bununla ilgili yaptırımları yaptı, bitmedi. Efendime söyleyeyim, gene daha demin dayı Kıbrıs Harbi'nden bahsetti. Ambargolar uygulandı. Gene bitmedi. Biz gene kendi bekamız için uğraştık. Gene bitmedi. Ne savaş ortamında ne diplomasi ortamında bitmedi. Bunun kökten bir çözümü artık e, önce eğitimin, daha demin sizin söylediğiniz gibi eğitimin düzeltilmesi, ekonomik refaha ulaşılması, sonrasında adalet kesinlikle. Zaten en başta adalet. Adalet olmadığı bir yerde eğitim iyi ilerlemez. Ekonomi düzgün olmaz. Çünkü siz bir fir siz bir firmasınız. Ben adalet olmayan bir yerde X firmasından gani gani vergi alırken sizden almıyorum, sizi tanıdım ve sevdiğim için diyelim. Adalet olmadığı zaman, adalet eğitim de aynı şekilde. Ya bu benim arkadaşımın özel okulu, bu devlet okulu.
Liyakat olmaz zaten.
Hadi biz buna zaten Milli Eğitim her yıl para harcıyor ama özel okul bu. Oranın reklamı. Bu yapılmamalı. Bununla ilgili eğitimde birlik, dirlik, tehdit tedrisat. Aynı şekilde adaletin tam uygulanması. Ya yapılması gereken tek şey kültürel olarak gençlerin, yaşlıların da artık bazı şeylerin değiştiğini kabul edip bu orta yaş, e, ilk yaş, en eski yani en yaşlılarımızın hepsini kabul edip ya biz bir yerde yanlış yapıyoruz. Bizim bazı arf, e, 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 Örf ve adetlerimiz yanlış ya da yanlış olmasa bile sorgulanabilir.
Örf ve adet.
Biz bazı şeyleri felsefi olarak düşünmemiz lazım. Ya ben şeyi konuşanı görüyorum. Yani diyor felsefe diyor, misal Nietzsche'den bahsediyor. Bir şiiri var onun. Diyor ki bu adam ateist. Adam orada onu anlatmaya çalışmıyor. Diyor ki Tanrı'yı biz öldürdük diyor. Neden? Çünkü maddeye yöneldik diyor. Yani bunu hiçbir zaman sorgulamamış adam. Gelmiş burada anlatıyor ki.
İyi de biz biz altı yüz yıldır hala sigaranın orucu bozup bozmadığını tartışıyoruz.
Ya yanlış. Ya tamam bunu tartışalım.
Her, her Ramazan'da.
Bulmaya çalışalım. Ama bunun cevabı birdir.
Evet.
Bir tanedir. Yani bunu dallanıp budaklandırmaya hiç gerek yok. Bizim tartışmamız gereken sorular e, ya felsefede ne var? Filozoflar geçmişten bugüne neyi taşımış buraya? Biz bunu nasıl üzerine koyarız? Bilimin temeli sorgulamadan, biat ederek, ben bilirim, bir, bir şey büyüğüm bilir ben bilmem diyerek, bunu diye diye zaten buralara geldik. Yani bununla ilgili bir uçak kazası bile var. Bir pilot, yani kaptan pilot ne derse o olur diyerek uçağı düşürüyor. Sorgulamadığı için. Ne tecrübeli. Bazen bazı şeyler, bazı tecrübeler genç yaşta elde ediliyor. Bazı insanlar altmış yaşında elde ediyor. Bunu kabul etmek gerekiyor. İnsan faktörünü bire almalıyız. Çünkü hepimiz insanız. Şirket diye bir şey yok. Bizim kurmacamız onlar. Önce insan.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.